Eğer yer çekimi kuvveti şimdikinden biraz daha fazla olsaydı, yıldızların oluşumu daha kısa sürede gerçekleşecek ve uzaydaki en küçük yıldızın dahi kütlesi Güneş'in en az 1.4 katı büyüklüğünde olacaktı. Bu tür büyük yıldızlar o derece hızlı ve kararsız biçimde yanarlar ki, etraflarındaki gezegenlerde canlı yaşamına elverişli şartların meydana gelmesi imkansızdır. Bu nedenle Yaşam için ancak güneşin küçüklüğünde yıldızlara ihtiyaç vardır. Eğer yer çekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha fazla olsaydı, evrendeki büyük yıldızların hepsi birer kara deliğe dönüşmüş olacaktı. Eğer yer çekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha fazla olsaydı, en küçük gezegenlerdeki yer çekimi dahi o kadar güçlü olacaktı ki, böceklerden daha büyük hiçbir şey ayakta kalmayı başaramayacaktı. Eğer yer çekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha fazla olsaydı, evren çok daha küçük bir yer olurdu ve ömrü de çok daha kısa sürerdi. Ortalama bir yıldızın kütlesi şu anki Güneşimizden 1 trilyon kat daha küçük olurdu ve yaşama süresi de 1 yıl kadar olabilirdi. Yer çekimi eğer daha güçlü olsaydı, Dünya atmosferi çok fazla amonyak ve metan biriktirir, bu da yaşam için çok olumsuz olurdu. Peki ya yer çekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha az olsaydı? İşte o zaman uzaydaki bütün yıldızlar en fazla güneşin yüzde %80'i büyüklüğünde bir kütleye sahip olacaklardı. Bu küçüklükteki yıldızlar her ne kadar etraflarındaki gezegenlerde canlı yaşamını elverişli kılacak ölçüde uzun ve kararlı biçimde yansalarda bu sefer gezegenleri ve canlılığı oluşturacak ağır elementler evrende asla oluşmazdı. Çünkü demir ve daha ağır elementler ancak devasa yıldızların çekirdeklerinde üretilebilir ve ancak bu büyüklükteki yıldızlar ağır elementleri uzaya yayabilirler. Bu tür elementlerin var olması gezegenlerin ve hayat formlarının oluşması için şarttır.